Arkadaşlar, bugün geri döndüm. O birkaç haftadır yoktum arkadaşlar. Ben onlarla ne yaptınız? Sonra biraz edit çektim. Onu da izleyin. Vallahi geri döndüm. Artık çok video atacağım. Yemin ederim o kadar yoğundum ki. Evet, bayağı dinlendim. O kadar dinlendim ki kaç haftadır dinlendim. Sizlere dedim ki artık bir video atacağım. Video atacağım dedim. Şimdi de atacağım. Neyse arkadaşlar. Bugün bayağı bir konuşacağız. Arkadaşlar şöyle ben bakalım. Ya şey arkadaşlar, bayağı artık edit yapmayı öğrendim. Eskiden edit yapamıyordum. Öğrenemiyordum. Hep yani yapamıyordum. Öğrenemiyordum. Hep CapCut'tan yapıyordum bakarak. Ama şimdi öğrendim arkadaşlar. Ve yaptım. Çok güzel bir edit oldu. Harika. 10 numara 5 yıldız oldu. Arkadaşlar benim en sevdiğim. Sizinle yorumlara yazın. Benim birinci Eagle 5 abi. Eagle 5 çok iyidir. Eagle 5 çünkü şimdi video attı. Video attı. Eagle 5 abi, beni görürsen kanalıma bakarsın. Şimdi senin yayınına gireceğim. Şimdi yayın attı. Daha şimdi attı. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay.